Coca-Cola yemeklerle iyi gider mottosunun altını çizmek için 2013'te Şehrin Tadına Bak Festivali'ni düzenlemiştik. Küçük ölçekli bu ilk deneme başarılı olunca 2015'te işi büyütmeye karar verdik. İlk iş festivalimize ilgi çekici bir konsepti bulmaktı. Üst segment restoran kitlesinin sanatla ilişkisinden yola çıkıp festivalimizin adını Food Art Fest koyduk. Festivali Coca-Cola ana sponsorluğunda Turit çatısına taşıdık. Diğer sponsorları da yanımıza aldık. Hem sanat hem lezzeti bir araya getirerek yenilebilir bir festival davetiyesi hazırladık. "Ben bu sanatı yerim" sloganıyla İstanbul'un en seçkin 50 restoranında yerimizi aldık. Hollywood yıldızlarının şefi Tom Wolfe'u kullanarak medya desteği sağladık. İstanbul'un ünlü şeflerinin dikkatini çekmek için workshop ve yarışmalar düzenledik. Yarışmayı kazanan menüler İstanbul'un seçkin restoranlarında özel fiyatlarla tüketicilerle buluştu. Görkemli bir lansman partisiyle açılış yaptık. Canlı performans sanatçıları, her saat başı hediyeler ve özel gün kutlamalarıyla her anı sürpriz deneyimlerle dolu bir festival gerçekleştirdik. İstanbul'da 10 günde 480 bin lezzet meraklısına ulaştık. Food Art Fest ile bir kez daha şehrin tadına baktık.